Merhaba sevgili üyeler, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Size uzun zamandır üyelere özel serisinden video atmıyordum ve bu seriye tekrar devam etme kararı aldım. Umarım beğenirsiniz. Bu videoda, bu bölümde yaşam ve ölüm problemi çözeceğiz. Siyah oynar, yine 4 tane problem çözeceğiz arkadaşlar. Siyah oynar her zaman. Bu videoda siyah oynar yaşar. Normalde hani siyah oynar öldürür, beyazı öldürür videoları çekiyorduk ya. Bu videoda arkadaşlar siyah oynayacak ve yaşayacak, yani iki göz yapmaya çalışacak. Bakalım ilk problemimize başlayalım. Biraz zor bir problem bu arkadaşlar. Videoyu durdurup siz çözmeye çalışın. Ben de size anlatmaya başlayayım. Burada şimdi iki tane siyah taş tehdit altında değil mi? Bakın. Burada siyah başka bir yere oynadığı zaman, yani bu iki taşı savunmadığı zaman beyaz buradan kestiğinde bu iki taşı direkt alıyor. Ama siyahın bunu savunması gerekli mi acaba, bakalım. Şimdi öncelikle doğru hamlemiz bu. Bu soruda direkt doğru hamleden başlamak istiyorum. Bu iki taşı savunmamamız gerekiyor. Çünkü pardon yanlış oldu. Şuradan. Çünkü bu iki taşı beyaz aldığı zaman arkadaşlar buradan beyazı tehdit edebiliyoruz. Bakın bu taşı tehdit edebiliyoruz. Atari çekiyoruz. Eğer bu ikisini alırsa köşede iki göz yaparız. Bakın iki tane gözümüz oldu değil mi? 1, 2. Yaşadık. Bu iki taşı feda edebiliriz sonuçta. Bütün grubumuzu yani feda etmektense iki taşı feda edip köşede en azından yaşayan bir grup oluşturmak daha mantıklı değil mi? O yüzden bu iki taşı savunmuyoruz. Ha, burada mesela beyaz derse o zaman ben burada senin iki göz yapmanı engellerim. Buraya oynarım derse o zaman da bu taşı aldığımızda arkadaşlar beyaz bize atari çekse bile bağlarız ve bakın burada şu noktada bir tane daha göz yaptık. Beyaz bizim buradaki gözümüzü bozdu ama biz yine ikinci gözümüzü yapabildik. O yüzden arkadaşlar biz buraya oynadığımızda ya da siyah buraya oynadığında beyaz kesse bile bir şekilde iki gözü yapıyoruz. Peki beyaz kesmedi. Buraya oynadı diyelim ki. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de mesela videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Burada da arkadaşlar kaplan ağzı şeklini oluşturmamız gerekiyor. Çünkü göz potansiyeli oluşturan en doğru şekil kaplan ağzı arkadaşlar. Burada beyaz ne yapabilir? Atari çekebilir. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Doğru oynamamız lazım. Bakın. Buraya oynarsak beyaz bunu oynar. Değil mi? Eğer bu iki taş atari de diye bağlarsak beyaz bunu oynadığında bu grubu kurtaramayız. Çünkü bunu oynadığımızda boom, beyaz bombayı patlatır burada. O yüzden bunu oynasak da göz sadece bir tane var değil mi? İkinci göz yok. O yüzden bu hamle bizi öldürür. O zaman ne yapmamız lazım? Göz yapmamız lazım bakın. Şurada ve şurada değil mi? Burada beyaz alsa da önemli değil. Geri alabiliyoruz. Ateri çekse önemli değil. Bağlarız. Yine bakın iki gözümüzü yapmış olduk. Tekrar edelim. Burada arkadaşlar eğer bunu oynarsa ne yapıyoruz? Bunu oynuyoruz. Ve beyaz ne yaparsa yapsın buradan ateri çekerse göz yaparak bir şekilde burada iki gözümüzü yapabiliyoruz. Burada peki beyaz buraya değil de acaba bunu oynasa ne olur bizim gözümüzü bozmak için? Mesela bu geldi şimdi benim aklıma. Şimdi ne yapmamız lazım? Basit, bağlarız arkadaşlar, bağlarız. Burada beyaz ne yapabilir ki? Araya girerse tak alırız zaten. Değil mi? Ya da beyaz bunu oynarsa bağlarız. Yine iki gözümüzü yaptık. O yüzden beyazın bu hamlesi de işe yaramıyor. Birkaç tane de yanlış hamleye bakalım. Neden yanlış olduğunu anlayalım. Mesela bu kaplan ağzını ilk hamle olarak yaparsak ne olur acaba? Burada beyazın çok güzel bir tesujisi var arkadaşlar. Burada bir tane taş feda ediyor. Daha sonra bu taşı aldığımızda bakın araba şekli oluştu değil mi? Şu şekil araba şekli. Dörtgen, 4 tane nokta artı 1. Şimdi nereye oynuyor? Araba şeklinin hayati noktasını oynuyor. Bu şekil çok güzel. Çok güzel değil mi? Beyaz için çok güzel. Çünkü siyah şuraya oynayayım da burada bir göz yapayım derse beyaz bu taşını kullanarak araya girer ve şuradaki 4 taşa ateri çeker arkadaşlar. Siyah bağlarsa bu sefer öldü değil mi? Hepsi öldü. Oraya hamle yapmasa bile olur aslında. Ama öldüğünü göstermek için oynayalım. Bakın siyah grup ölü. Bir başka yanlış hamle direkt bağlamak. Bakın yanlış hamleler şu iki taşı kurtarıcı hamleler. Birinci hamle kaplan ağzı yapmak. O zaman ne yapıyorduk? Buradan bir tane taş feda ediyorduk ve siyahı öldürüyorduk. İkinci hamlede direkt bağlamak. Şimdi beyaz ne yapacak? Şimdi hayati noktaya oynaması lazım bakın. Hayati nokta burası arkadaşlar. Şimdi göreceğiz neden orası olduğunu. Bir kere bir. Bu hamleye bakacağız. 2. Bu hamleye bakacağız. 3. Bu hamleye bakacağız. 3 hamleye de bakacağız ve bu beyazın bu hamlesinin neden siyahı öldürdüğünü göreceğiz. Bakalım.
1. Siyah eğer buraya oynarsa kolay. Zaten içeride sanki araba şekli var da hayati noktasını oynamışız gibi duruyor. Burada da göz yapmasını engelleriz. O zaman siyah grup öldü. 2. Buradan kapatırsa ne yaparız? Yine göz yapmasını engelleriz. Burada siyah göz yapabilir mi? Hayır. Burada siyah iki göz yapamaz. Ya da siyah buradan bir tane taş feda etse <laughs> yine iki göz yapamaz. Değil mi? Burada iki göz yapamaz. Yine bakın neden iki göz yapamadığını uzun uzun anlatmıyorum. Çünkü önceki videolarda bu konuyu anlatmıştım ben. Ya da kısaca şöyle söyleyeyim. Burada bakın beyaz buraya oynadığında siyah bütün beyazları alsa bile içeride araba şekli oluşuyor. Hayati noktasını oynadığımızda siyah ölüyor. Bunları uzun uzun göstermiyorum artık size. Bildiğinizi varsayıyorum. Eğer bilmiyorsanız önceki videoları izlemeniz gerekiyor. Bir de şuradan belki bir ko çıkar diye oynayabilir. Buradan evet, buradan bir ko çıkıyor arkadaşlar. Ama sonuçta ko'suz yaşamamız gerekiyor değil mi? Ko'suz. Bu şekilde bakın. Buraya oynarsak beyaz atari çekmek durumunda kalıyor. O zaman da şurada bir göz yapmak için buraya oynuyoruz. Ama beyaz bizi alıyor. Şimdi ko tehdidi arıyoruz. Yani Ko'yu kazanırsak yaşarız. Ama direkt yaşamak varken neden Ko savaşına girelim değil mi? Bir başka yanlış hamle var mı, başka yanlış hamlemiz? Ha, ben artı olarak mesela bunlara ek olarak bir de şunu söyleyebilirim mesela. Bu hamle var değil mi? Burada beyaz ne yapar? Düşünün bakalım. Burada bence yine buraya oynayabilir. İlk aklıma gelen hamle buydu. Yani bunu yapınca direkt ölüyor zaten de. Yani şimdi burada siyah ne yapacak ki? Hadi bakalım. Ne yapacak siyah? Bunu oynasa zaten cevap bile vermem. Başka bir yere oynarım. Çünkü burada iki göz yapamaz. Bakın dörtgen şekli var. Buraya oynasa buraya oynarım. Yani buraya oynasa buraya oynarım. Zaten yapamaz. Buradan da sonuçta beyazı kesemiyor değil mi? O yüzden zaten bu hamle olmaz. Ha, eğer siyah derse ki şunu oynayacağım derse o zaman tam iki gözünü bozarım yine değil mi? Ya da ne bileyim bunu oynayacağım derse bağlarım o zaman. Burada yine iki göz yapamaz. Yani bu en kolayı aslında. Siyah bunu oynadığında beyaz bu şekilde öldürüyor. Bu arada bu da öldürür galiba. Galiba bu da öldürüyor. Çünkü burada göz yapayım derse zaten bozuyor. Yine aynı şey.
Aynen, bu en kolayıymış. Siyah buraya oynarsa yaşayamıyor. Tekrar edelim arkadaşlar. Burada siyahız. Yaşamaya çalışıyoruz. Buraya oynayacağız. Eğer buraya oynarsa o zaman kaplan ağzı yapacağız. Eğer atari çekerse iki taşımıza savunmayacağız. Göz yapacağız. Alırsa alacağız. Atari çekerse bağlayacağız. Burada bir tane gözümüz olacak. Evet arkadaşlar, ikinci soruya geçebiliriz artık bence. Haydi bakalım. Siyah oynar yaşar. Yine videoyu durdurup bence çözmeye çalışın. Ben de kendime bir bardak su koyayım. Fena bir soru değil ya. Güzel bir soruya benziyor. Bunun cevabı çok ilginç bu arada. Değişik bir cevabı var. Şimdi arkadaşlar, buradaki durumu anlatıyorum size. Şu taş çok önemli. Soru için şu siyah taş çok önemli. Eğer çözemediyseniz bir de böyle deneyeyim. Yani bu taşa iyice bir odaklanalım. Şimdi öncelikle siyah olarak şunu biliyoruz değil mi? Buraya oynarsak arkadaşlar bu iki taşa atari çekiyoruz. Bakın şu iki taşa atari çekiyoruz. Beyaz bağlarsa bu iki taşı savunmak için o zaman alırız değil mi? O zaman ne güzel. Burada zaten iki göz yapmış olduk. Ama beyaz burayı bağlamaz işte. Beyaz önce bu taşı alır. Siyah bunu aldığı zaman beyaz geri alır. Siyah bunu aldığı zaman da beyaz başka bir yere oynayabilir isterse değil mi? Aa, bir dakika bir dakika. Pardon ya. Çok bir saniye, biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada göz yapabiliyor siyah. Bir saniye bir saniye. Dur, yanlış yaptık. Şimdi bunu oynadık değil mi? Aynen aynen. Beyaz niye bunu alsın ki? Beyaz önce bir şuradaki gözü bozacak. Yanlış yere oynadık. Buradaki gözü bozacak. Çünkü siyah bunu aldığı zaman zaten geri alabiliyor. Atari çekerse şimdi ne yapacağız? İşte şimdi bu taşı alacağız. Çünkü almazsak arkadaşlar siyah bunu aldığı zaman bu taşı savunamıyoruz bakın. O yüzden şimdi önce bunu almak zorundayız. O zaman da siyah bunu alır ya da kol savaşı oynayacağız burada. O yüzden hamle sıralamaları çok önemli. Şimdi bakın bir daha tekrar edeyim. Biraz hızlı olmuş olabilir. İlk hamleyi siyah buraya yaparsa, D19'a oynarsa, beyaz burada iki gözü engelleyecek. 1. Siyah alırsa beyaz geri alacak. Siyah atari çekerse beyaz burayı alacak. Siyah bunu alırsa bunu alacak. Bakın burada bunu bağlayacak. Burada bakın siyahın bir tane gözü var.
Bu B19'daki nokta yalancı göz değil mi? Siyah grup ölü. O zaman buradan nereye varmış olduk arkadaşlar? İlk başta oynadığımız bu nokta, şu nokta D19 yanlış. Siyah bu şekilde yaşayamıyor. Beyaz öldürür. Peki o zaman ne yapmak lazım? Bir yanlış hamle daha. Bir yanlış hamle daha bakalım. Direkt burayı bağlamak zaten yanlış. Çok kolay. Buradan bir hane yaparak zaten burada göz yapmasını engelleyebilir beyaz. Şimdi bu sorunun iki tane cevabı var arkadaşlar ama. Şimdi öncelikle birinci cevaba bir bakalım. Şuradan bir boş üçgen yapmak lazım. Aslında asıl cevap bu. F19 boş üçgen yapmak gerekiyor. Çünkü bakın burada neyi tehdit ediyoruz biliyor musunuz? Buraya oynarsak eğer hem bu nokta hem bu noktalar göz oluyor ve iki göz yaparak yaşıyoruz. O zaman burada beyazın tek bir tercihi kalıyor. Bizi öldürmek istiyorsa D19'u oynamak. Şimdi bu hamlenin güzelliği nerede? Burada bir tane göz yaptığımız zaman şurada. Artık bakın bu taş sayesinde neler olacak görelim. Şu taş sayesinde. Şimdi beyaz şu grubunu kurtarmak için bağlarsa atari çekeriz. O zaman bağlayamıyor değil mi? Hepsini alırız. O zaman beyazın ilk önce şu taşı bir alması lazım. Şimdi siyah olarak bu üç taşı atari çekiyoruz. Yine bağlayamıyor. Hepsini alırız. O zaman yine ilk önce bir şurayı savunması lazım. Şimdi bu üç taşı alıyoruz. Sonra beyaz bu bir taşı alıyor. Sonra göz yapıyoruz arkadaşlar. Bakın iki gözümüzü yaptık. Bu birazcık karışık bir problem kabul ediyorum ama çok güzel bence. Mikrofonu da düşürmeseydim iyiydi. Şimdi burayı bir tekrar edelim. Burada arkadaşlar doğru cevap boş üçgen yapmak. Şuraya oynayacağız. Şu E19 noktasını göz yapmak için. Eğer D19 oynarsa burada bir göz yapacağız. Beyaz bu taşı almak zorunda kalacak. Burayı bağlamak zorunda kalacak. Sonra taşlar alınacak, göz yapacağız. Bu kadar. Bu sorunun cevabı bu. Diğer cevapları anlatmak istemiyorum. Çünkü yani yine aynı yere geliyor. Mesela atıyorum şöyle bir cevap var. Burada mesela siyah uzayabilir diyor. Tamam bu uzayabilir ama sonuç olarak beyaz bunu yaptığı zaman yine siyahın burada göz yapması gerekecek. Yine aynı şey aslında. Tamam. O yüzden bu soruyu burada bırakalım. Doğru cevap burada boş üçgen yapmak arkadaşlar. Bu varyasyon neymiş? Bu varyasyon da önce uzuyor.
Daha sonra bunu oynuyor. Yani aynı cevabın farklı sıralamalarda oynanışı diyelim. Ama burada anahtar hamle F19 bakın. Burada boş üçgen yapmak gerekiyor. Evet, geçelim 3. soruya. Şimdi burada yine siyah oynar Yaşar. Evet. Yine videoyu durdurup çözmeye çalışın. Şimdi burada zaten birinci hamle belli. Birinci hamle belli. Burayı kapatacağız bir kere, değil mi? C18'i bir oynayacağız. Çünkü burada C19 oynarsak beyaz kesecek. Bu çok belli, bariz bir şey. Artık beyazı alamayız bakın. Buradan atari çeksek beyaz hepsini alır. Ya da buradan atari çeksek beyaz bağlar, bize atari çeker. Bu zaten intihar hamlesi, bakın oynayamıyoruz. Siyah buraya oynarsa zaten ölür. Bunu da alabilir beyaz, bunu da alabilir. O yüzden arkadaşlar buraya oynarsak direkt beyaz zaten alıyor hepsini. O yüzden siyahın doğru cevabı bu olamaz. Demek ki uzaması lazım beyazın buradan girmesini engellemek için. Başka bir hamle de olmaz bakın. Şöyle bir hamle de olmaz değil mi? O zaman beyaz araya girer. Bakın yine aynı şey. Siyah buraya oynarsa ölür. Buraya oynarsa zaten atari çekiyor. Yine aynı pozisyon bakın, intihar hamlesi. Buraya oynarsa ölür. O yüzden arkadaşlar, siyah için başka hiçbir şey aramaya gerek yok. Şu uzama hamlesiyle başlayacağız. Bu 1. 2. Burada beyaz ne yapacak? Burada beyazın da hamlesi belli aslında arkadaşlar. Şuradan göz yapmamızı engellemesi lazım. Çünkü herhangi başka bir şey oynarsa göz yapacağız ve bitecek. Şurada bir göz yaptık. Bu 3 taşı ateli çektik ve ne oldu? Yaşadık. O yüzden beyaz da bizi zorlamak istiyorsa C17'yi oynayarak buradan bizim göz yapmamızı engellemesi lazım. Şimdi dikkatli olmamız lazım işte. Şimdi çok dikkatli olmamız lazım. Burada yanlış cevaba örnek. Yanlış cevaba örnek. Eğer burayı bağlarsak o zaman beyaz buraya oynar ve yaşamak için ko savaşı vermek zorunda kalırız bakın. Tekrar ediyorum. Buradan dame oynarsak, şuraya oynarsak şu şekilde, o zaman beyaz buraya oynar ve göz yapmak zorunda kalırız. A18 oynayarak şu en köşeyi göz yapmak zorunda kalırız. Ama beyaz bizi alıyor. Şimdi burada bir ko başladı değil mi? Bakın buraya oynayamıyoruz. Yasak. Burada bir ko var. Bir yeri tehdit edeceğiz. Beyaz da cevap verirse o zaman dönüp buraya alabiliriz. Şimdi beyaz bir tehdit bulacak değil mi? O yüzden bu ko savaşına girmemek için Bunu oynamayacağız. Doğru hamle A18 ile direkt göz yapmak. Direkt göz yapmak. Çünkü artık bakın beyaz ko çıkartamıyor. Hepsini alırız. Ya da beyaz buraya oynarsa cevap vermesek oluyor. Bakın herhangi bir yere oynarsa zaten alırız. O yüzden burada en kolay cevap arkadaşlar, buradan gözümüzü yapmak. Şimdi peki buradan bağlarsak ne olur? O zaman da yaşarız ama biraz daha puanımız eksilir arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Bakın bu şekilde yaşarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de bu taşlar ölecek. 7, 8, 9 puan ama şu şekilde yaşarsak, nereden geldik? Heh. Bu şekilde yaşarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sente beyazda. Burada da aynıymış ya. Ben bir puan acaba fark var mı dedim de. Yok değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 puan sente beyazda. Değil mi? Diğerinde böyle bağlarsak yine sente beyazda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı. Tamam aynı. Ha pardon, aynı değil. Burada beyaz ateri çekebiliyor. Aynen bir puan fark ediyor ya. Of. Burada beyaz ateri çekiyor, alıyoruz. İçeride L şekli oluşuyor. L şekli yaşıyor ama sonuç olarak 8 puan aldık değil mi? İçeride 4 puan var. 4 de taş aldık, 8 puan. Ama burada direkt göz yapsaydık 9 puan alacaktık. Çünkü bu sente değil bakın. Artık beyazın bu hamlesi sente değil. Neyse bir puan fark var. İkisi de yaşar ama. Gelelim son soruya. Haydi bakalım. Burada biraz daha kısa bir cevabı olan bir problem. Diğer problemlere göre cevabı çok daha kısa. Bunu birazcık düşünmenizi istiyorum açıkçası, videoyu durdurup. Biraz düşünün bakalım. Siyah nereye oynamalı? Yanlış hamleden başlayalım. Buraya oynarsa beyaz ne yapar? Zaten açık ve net duruyor değil mi? Buraya uzar. Artık yapacak bir şeyi yok. Şu gruba ateri çekiyor bakın. Bağlarsa beyaz alıyor. Biraz değişik bir soruymuş bu.
Bunu oynarsa o zaman yine atari çekiyor, bağlayamıyor, alıyor. Yani burada bunu oynarsak arkadaşlar, yani boş üçgen yapalım diye bunu oynarsak bir şekilde ölüyoruz. Şimdi bunu niye vermiş? Başka şeyler de olabilir değil mi? Doğru cevaba bakalım. Doğru cevap bu. Buna birazdan bakacağız ama mesela bu da yanlış. Bu niye yanlış? Kesebiliyor beyaz bu üç taşı. Burada sadece bir göz yaptık değil mi? Yani burada aslında şu hamleyi neden gösteriyoruz? Çünkü beyaz buradan keserse eğer siyah bağlar değil mi? O zaman kurtulmuş oluruz. Ama işte beyaz oradan kesmiyor. Beyaz buradan kesmiyor, buradan uzuyor. Şimdi eğer bunu oynarsa zaten ölü. Burada bunu oynarsa bağlayarak hepsini atari çekiyoruz, ölü. Ya da bunu oynarsa yine bağlarız, atari çekeriz, yine ölü. Yani her türlü ölü arkadaşlar. Tamam. Peki burayı bağlasak ne olur? Yine aynı, yine aynı. Buraya oynar bu sefer arkadaşlar. Buradan sonra kesemiyor bakın. Alıyoruz. Atari çekerse yine atari çekiyoruz. Bağlarsa alıyoruz her türlü. Yani burada bütün hamlelere bakabiliriz tek tek. Buradaki doğru hamle F18, F18 arkadaşlar. Burada artık beyazın yapabilecek pek bir şey kalmıyor. Eğer buradan keserse alır. Eğer buradan atari çekerse bağlarız. Buradan atari çekerse alırız. Her türlü, her türlü yaşıyoruz arkadaşlar. Buradaki doğru cevap boş üçgen yaparak yaşamak. Biraz kısa bir cevabı var ama eğlenceli bir soru. Görmesi yine biraz zor aslında. Burada ilk akla gelen genelde bu da bu problemde hemen şurayı kapatalım da şurada bir göz yapalım olur. Ama o zaman da beyaz keser, değil mi? O zaman siyahın sadece bir tane gözü olur. Evet arkadaşlar. Üyelere özel serimizin bu videosunun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.